Evet, tünele giriyoruz şimdi. Dün açıldı tünel. Tek şerit kapalı, bir şeritten veriyorlar herhalde. İçeride yollar ıslak ama bu zannederim dışarıdaki yağmurdan ötürü. Hız limiti olarak da 50'yi gösteriyor. 14.47, 46'da girdik. Bakalım karşıya çıktığımızda saat kaç olacak? Bunun gelişi öbür taraftan herhalde. Bu sadece gidiş tüneli olması lazım. Evet, buradan aradan geçişler var öbür tarafa. Sol tarafımızda anladığım kadarıyla bir tünel daha var. Bir tüp daha var. O tüpün içinden de geliş yapılıyor olması lazım diye düşünüyorum. Tek şerit değildir herhalde. Bunun gelişi de bir yerden vardır. Hız sınırı 50 verdiği için herkes hız sınırına dikkat edip kamera da olabilir. 50 ile gidiyorlar. Herhalde şu anda denizin altına girdik. Yani girmişizdir. Ne kadar oldu gireli? 2 dakika oldu. Herkes 50'ye riayet ederek gidiyor. Aslında ben tünelin nereye çıkacağını da bilmiyorum. Onu da göreceğiz bakalım. Köprüye gidiyordum, vazgeçtim. Tünele gireyim dedim. Bakalım çıkış neredenmiş. Avrasya Tüneli hoş geldiniz diyor ileride tabelada. Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun cümlemize, milletimize. İnşallah kazasız belasız kullanılır. İstanbul'un trafiğine de bir çözüm olur. Köprü çilesine bir alternatif olur. Gerçi şu anda köprü bloke durumda. Birinci köprü. İBB'nin şeyinden baktığımda kıpkırmızı bir görünüm vardı. Burası bomboş. İnsanlar burayı tercih etmemiş. Neden etmemiş onu da bilmiyorum. Belki daha çok yeni olduğu içindir.
Ama içerisi gayet güzel. Aydınlık. Asfalt gayet güzel. Yukarıda havalandırmalar var. Onlar çalışıyor. Herhalde geçtik karşıya. Şimdi çünkü yokuş yukarı dönmeye başladık. Evet, 3-4 dakika oldu gireli. Karşıya geçtik herhalde. Şimdi yokuş yukarı çıkmaya başlıyoruz. Tırmanmaya başladığımıza göre en azından yarılamış olmalıyız yolu diye düşünüyorum. Bakalım daha ne kadar devam edecek. Aralarda telefonlar, telefon yerleri, acil durum, yangın söndürme tertibatları sağ tarafımızda var. 2 kilometre kalmış Avrupa'ya. Şimdi burada öyle yazdı. 2 kilometre sonra çıkacağız buradan anladığım kadarıyla. Trafik yavaşladı. Neden bilmiyorum. İnsanlar yavaş yavaş gidiyorlar. <laughs> Suyun altında olma psikolojisinden olması lazım herhalde. Yavaş yavaş giden bir trafik var. 40, 30-40'la falan gidiyoruz. Bu tabii biraz devam edecek midir böyle bilmiyorum ama insanlar biraz da keyfini çıkara çıkara, daha ilk gün olduğu için keyfini çıkara çıkara geçiyorlar herhalde. O yüzden biraz daha yavaş akıyor olabilir. Bakın yine levhada, ışıklı levhada yaklaşıyoruz şimdi. Yukarıda göreceksiniz 50 kilometre sürat diye ışıklı levhada gösteriyor. Ama hızımız da 50 değil. Yani şu anda 50'ye çıktık gerçi. İnsanlar biraz yavaşladılar. Şimdi açtılar. Burada bir ses var tabii. Böyle bir yoğun bir ses. Herhalde jeneratörler falan çalışıyor aşağıda. Ama bir çalışma falan yok. Yani herhangi bir şey yok. İnşaat bitmiş durumda. Belki makyajlaması kalmıştır. Sağa sola bir şey yapacaklardır. Ha, ses bu arada şeylerden geliyor. Yukarıdaki havalandırma motorlarından geliyor. Onlar çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar tabii. Burayı havasını boşaltması için bayağı uğraşması lazım. Hala hafiften yokuş yukarı gidiyoruz. Herhalde tünelin yarısına kadar yokuş aşağı geldik. Dibe doğru indik. Yarısından sonra da yavaş yavaş yukarı doğru gidiyoruz. Tabii mesafeyi kısaltmak için böyle bir şey yapmışlardır.
Matematiksel mühendis olarak, mühendislik olarak doğrudur tabii ki. Kendi açılarından. Buralarda böyle telefonlar ve şeyler, yangın söndürme tertibatları var. Ondan sonra acil durum dışında girmek yasaktır gibi acil durum çıkışları var. Herhalde yukarı çıkan bir asansör yoktur ama en azından şeyler vardır. Yaşam odaları vardır. Bir şey olması durumunda orada bir süre hayatını idame ettirmek, yukarıyla konuşmak vesaire için şeyleri vardır. Aa, çıktık. Aa, çok iyi. Geçtik, köprüyü geçtik. Tam ne kadar oldu? 6 dakika. 6 dakikada girdik ve öbür taraftan çıktık. Aa, çok iyi, ben daha iyi yolumuz var diye düşünüyordum. Evet, 50 ile geçmiş olmamıza rağmen şu anda tünelden çıktık. Oo, çok iyiymiş ya. Hakikaten çok iyiymiş, çok kullanışlı. Neredeyiz? Kumkapı'dayız şu anda. Atatürk Havalimanı diyor. Buradan bir geri dönüş vardır herhalde. Ben çünkü ters istikamete, evet, şuradan yapmışlar Sirkeci diye. Aksaray Samatya Sirkeci diye ben sağdan girip tekrar geri döneceğim. Çok kullanışlı. Herkese çok tavsiye ederim. Tertemiz, ışıl ışıldı içerisi. Milletimize, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın.